Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar karşınıza Adım Farah dizisiyle geldim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çok sevilen dizilerimizden biri arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Siz de öneriyorum yani bakmayı. Biliyorsunuz ki başrolde oynayanlar Demet, e, Demet Özdemir ve Engin Akyürek arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bunlar zaten herkes seviyor yani bu e, gündelik hayatımızda da çok sevilen oyunculardan biri arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip videolarıma like atsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Siz de kamera arkası görüntülerine ve başka başka fotoğraflara bakmak istiyorsanız kanalıma doğru gelmişsiniz. Yani kanalıma abone olup like atsanız daha çok haberlerden haberdar olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly